Van'da yaşayan bir sınıf öğretmeni boy ve kilo ölçümü yapan cihaz üretti. Öğretmen ürettiği bu cihazı Türkiye'nin farklı illerine gönderdi.
Van'da görevli sınıf öğretmeni şirketlerinin kilo ve boy ölçen bir cihaza ihtiyaç duymasının ardından piyasa araştırması yaptı. Yaptığı araştırma sonrası cihazın dünyada sadece Çin'de üretildiğini ve fiyatın da çok yüksek olduğunu gören sınıf öğretmeni Cumali Bozan, cihazı kendisi üretmeye karar verdi. Teknoloji cihazlarına ilgi duyan sınıf öğretmeni Bozan, yaptığı araştırma ve geliştirme çalışmaları sonrası cihazı yerli imkanlarla üretmeyi başardı. Bozan, yazılım ve donanımı kendisine ait olan cihazı Türkiye'nin birçok bölgesine göndermeye başladı.
Böyle bir cihaza e, aile şirketimizde ihtiyaç duyduk. Pazar araştırması yaptık. Bu cihazın sadece Çin'de üretildiğini gördüm. Cihazı inceledim. Bunu burada yapabileceğimi düşündüm. Bir yıllık Ar-Ge çalışmasından sonra cihazı ürettim. İlk demo cihazımı Van'da bir kafede üç beş ay çalıştırdım ve çok iyi sonuçlar aldım. Daha sonra yavaş yavaş beş altı tane daha üretim yaptım. Şu anda yaptığım cihazlar Türkiye'nin farklı noktalarında çalışıyor. Özellikle devlet hastanesi kantinlerinde, kafelerde çalışıyor.
Bu sırada boy ve kiloyu ölçen cihaz kişinin vücut kitle indeksini de hesaplayarak fiş halinde sunuyor. Cihaz bu özelliği sayesinde hastane kantinleri ve kafeler tarafından yoğun rağbet görmeye başladı.